Dediğin şeye çok uygun bir futbolcu tipi.
Eto da bitmiş.
30 yıllık çalışmanın, alın terinin eseri bu dükkan. Başına bir şey gelse yerine koyma şansım yok. Ne yaparım diye düşünürken Quick Sigorta acentesi geldi. 5 dakikada dükkanımı yedekledi. Artık bir sigortam var. Artık dükkanımın bir yedeği var.
Quick Sigorta sponsorluğunda hazırlanan TransferVAR'a hepiniz hoş geldiniz. Bugünün konusu Alanyaspor'da stoper hattı. Peki Kolkar'ın yerini yeni transfer Nemanja Milunovic doldurabilecek mi? Peki Milunovic kimle konuşacağız? Bugün yanında Osman var. Osman'la birlikte değerlendirmeye başlıyoruz. Sizlerden de oyuncunun profiliyle ilgili bilgiler ve yorumlar bekliyoruz. Öncelikle hoş geldin Osman.
Merhaba.
Nemanja Milunovic ile anlaşıldı. Ama bir taraftan tabii ki Kolkar'ın yerine anlaşıldığı için birazcık da Kolkar Nemanja artık eşleşmesi de konuşulmaya başlandı.
Evet.
Haliyle senin Milunovic'in oyuncu profiliyle ilgili bizlere aktaracağın bilgiler nelerdir?
Milunovic Sırp stoper, gerçekten iyi bir oyuncu bence. Özellikle Kızılyıldız'da geçtiğimiz sezon çok iyi performans gösterdi. Tüm kulvarlarda toplam 36 karşılaşmaya çıktı. 6 gol 2 asist, 6 gol 2 asist de bulundu. Bununla beraber gerçekten hem ligde hem Avrupa'da <clears throat> takımına ciddi katkılar sağlamış bir oyuncuydu. 1.95 boyu var, 32 yaşında ve hava toplarında çok hakimiyeti oldukça iyi olan bir stoper. Bununla beraber Alanyaspor'un bence Kolkır'dan sonra tam aradığı stoper profili diyebilirim onun için. Ve asla Alanyaspor'da da hani kötü performans sergileyeceğini düşünmüyorum. Zaten Başkan Çavuşoğlu ile beraber imza töreninde konuştular. Oyuncu da çok mutlu olduğunu, Alanyaspor'u da hedefinin tekrar layık olduğu yere, yani Alanyaspor'u Avrupa Ligi'nde ön eleme oynamaya taşımak istediklerini söyledi. Oyuncunun Avrupa hedefi var, Alanyaspor'un da var. Sistemi olan bir kulüp Alanyaspor. O yüzden ben oyuncunun çok zorluk yaşayacağını düşünmüyorum. Geçtiğimiz sezon gerçekten iyi performans sergiledi. 22 maçta ligde görev aldı. 4 gol, 1 asistle oynamıştı. Kupada oynadığı karşılaşmalar var. Avrupa Ligi'nde 7 karşılaşmada görev aldı. Şampiyonlar Ligi ön elemesinde de 3 karşılaşmada 90 dakika görev aldı. Yani 3 karşılaşmayı da tam süre alarak geçirmişti. Tecrübesi var, Avrupa tecrübesi var. Milli maç olarak da yine 4 karşılaşmada takımıyla beraber, milli takımla beraber forma giydiğini biliyoruz. Bununla beraber Alanyaspor'a katkı sağlayabileceğini düşünüyorum. Oyuncunun profiline geçecek olursak gerçekten her iki ayağında kullanabiliyor bir stoper için çok önemli meziyet.
Kesinlikle.
Bununla beraber da hem sağ stoperde hem de sol stoperde oynuyor ama Zavellas'ın varlığını hesaba katarsak o sol stoperde oynar. Yine Milunovic de biraz daha sağ stopere yakın oynayacak gibi. Bununla beraber iki oyuncu da Zavellas top tekniği daha iyi olan bir stoper ama savunma liderliği açısından da Milunovic'le beraber o rolü paylaşabilirler.
Evet.
Çünkü Milunovic de gerçekten bu noktada mahir bir oyuncu. Kızıl Yıldız'dan kaptan olarak dönüyor Alanyaspor'a.
Evet.
Çok tecrübeli bir oyuncu.
Tecrübeli zaten.
Evet ve birazcık yaş ortalamasının yükseldiğini görüyoruz Alanyaspor'da artık. 27.6 yaş ortalamasına sahipti.
27.6 idi.
Stoper tandemini biraz daha tecrübeli oyunculardan kuruyor. Hatta savunmayı diyeyim. Kaleci Marafona da 34 yaşında.
Evet.
Serkan yedek kaleci aynı şekilde 36 yaşında. Yaş ortalaması biraz yükseliyor gibi ama tecrübeli, deneyimli oyuncularla beraber sonuca gitmek isteyen bir Alanyaspor var. Yönetimi tebrik etmem gerekiyor. Önce Kandeyaş'ı aldılar. Ardından kiralıktan dönen oyuncuları da var. Ama hem Kandeyaş hem de Milunovic, birisi hücumda, birisi savunmada bence gereken katkıyı sağlayacaktır.
Evet. Evet. Bir şimdi istatistikler gelsin yan tarafta görsel olarak ama aranın ardından tabii ki daha sonrasında Alanyaspor savunması neler yapabilir bunları konuşacağız. Milunovic'in istatistikleri yan tarafta yer alırken bize Milunovic ile birlikte Alanyaspor savunmasını konuşmaya devam ediyoruz. Tabii ki Osman sezon içinde, hatta sezonun ortasına kadar Galatasaray Beşiktaş'la birlikte sezonun en az gol yiyen takımlarından biri olarak Alanyaspor'dan bahsediyorduk. Tabii ki daha sonrasında Çağdaş Atan'ın oyunu tartışıldı. Savunma hattı zaten bizim de eleştirdiğimiz konular arasındaydı. Şimdi tabii ki sol tarafta Mupanja'yı izleyemeyeceğiz Alanyaspor cephesinde.
Kiralıktı gitti.
Kiralıktı gitti. Yuafra'nın kalması kesin gözüyle bakılıyor. Ama işte savunmada zaten üçlü bir yabancı söz konusu olunca sol tarafınıza haliyle bir Türk almak zorunda gibi duruyorsunuz. Çünkü yeni yabancı sınırlaması var. Yani konuşacak olacağım konu şu olacak. Alanyaspor'da her ne kadar savunma hattı az gol yemiş gibi gözükse de sıkıntı yaşayan bir bölümde. Bizleri Tzavellas aynı zamanda Kolkar'ın yokluğunda artık Milunovic ile birlikte neler bekliyor?
Aslında savunmayı dediğin gibi belli bir bölüme kadar çok iyi getirdiler Çağdaş Atan'la beraber ama o yoğun maç temposundan sonra sakatlanan oyuncular oldu, cezaların geldiği bölüm oldu ve bazı oyuncuların diyeyim performans düşüklüğü gösterdiği anlar da oldu. Bu bölümde biraz Alanyaspor geriye doğru gitti. Savunma, o iyi yaptığı savunma kiminden biraz uzaklaştığını gördük. Bununla beraber Tzavellas, şimdi dediğin gibi sol bekte belirsizlik var. Mutlaka oraya da ben bir transfer olacağını düşünüyorum ama yani yabancıdan yana da yine haklarını, tercih haklarını kullanabilirler ama yabancı sayısı gündeme geldiği için Yerli oyuncuya da tabii ki yönelebilirler.
Türk olur gibi duruyor. Çünkü düşünsene kaleciniz zaten yabancı Marafona, tandem de 3, savunmayla birlikte kale olunca 5 tane yabancı savunmada kullanmak birazcık riskli olacaktır.
Tandem aynı şekilde. Sağ bekte de evet. Evet.
Çünkü 8 yabancı oyuncu sahada olabileceğini düşünürsek Çağdaş Atan'ın sanki birazcık daha transfer hamlesinde sol bekini Türk yoklayacak gibi duruyor ama tabii ki onda ilerleyen dönemde ayrıca konuşuruz.
Olabilir, evet. Evet.
Biz biraz Milunovic'i değerlendirelim. Tzavellas'la nasıl bir ikili olacak? Şimdi Kolker'la Tzavellas güzel bir ikiliydi.
Çok iyi ikiliydi. Çünkü aslında ben ideal ikilinin hala devam edeceğini düşünüyorum. Çünkü nedir bu? Şimdi Tzavellas çok boyu uzun olan bir oyuncu değil. Hava toplarında o kadar etkili olan bir oyuncu değil ama buna rağmen zamanlamasını, timingini iyi ayarlayıp hava toplarında etkinlik kurduğu bölümleri de biliyoruz. Daha çok top tekniği iyi olan savunmadan oyunu, savunma merkezinden oyunu kurmaya çalışan bir savunma oyuncusuydu Tzavellas. Milunovic daha uzun boylu, tabiri caizse biraz da hava toplarında rakiple boğuşan ve bu toplarda başarılı olabilen bir oyuncu ama bununla beraber o uzun boyuna rağmen top tekniği onun da fena değil. Özellikle oyun sıkıştığında, orta saha oyuncuları markaj altında olduğunda ve oyunu savunma merkezinden kurmaya çalıştığında ki Alanyaspor'un en önemli bilindik özelliklerinden biridir. Stoperler oyunu kurar.
Evet.
Milunovic'le de bunu çok iyi bir şekilde başarabilir. Oyuncunun eksi yönü sadece biraz o boydan kaynaklı olarak hız sorunu var. O kadar hızlı bir oyuncu değil ve yaşı da 32. Bununla beraber o açıkları kenar beklerini zaten iyi kapatması gerekiyor kademelerde. Juan Fran bu noktada biraz daha mahir bir oyuncu. Sol bekte de oynayacak olan oyuncunun biraz daha kademelere hızlı girmesi gerekiyor. Çünkü Tzavellas'ta, Milunovic'de biraz daha tecrübeli oyuncular, mücadele gücü yüksek isimler.
Evet.
Birbirlerini dengeleyeceğini düşünüyorum ben bu arada bu tandem oyuncularını. Çünkü Kolker'la beraber oynadığı zaman da Tzavellas öyleydi. Daha çok oyunu Tzavellas kuruyordu. Hava toplarına Kolker çıkıyordu. Duran toplarda etkinlik oluşturuyordu. Bununla beraber oyun sıkıştığında Tzavellas baskı yediğinde ya da orta saha oyuncuları baskı yediğinde Kolker da oyunu kuruyordu. Bunda da başarılı olduğunu biliyorduk. Tabii şimdi Kolker sözleşmesi sona eriyordu. Ve İstanbul takımlarıyla ismi ciddi biçimde anılıyor.
Evet.
Zaten Başkan Çavuşoğlu da imza töreninde Kolker'ın yerini hemen doldurduk tarzında açıklamalarda bulundu Milunovic'le beraber.
Evet.
Bu oyuncunun performansları gerçekten iyiydi. Tecrübesi var. Uluslararası tecrübesi gerçekten yüksek bir oyuncu. Gelirken ilk sorduğu sorulardan birisi sistem nasıl olacak olmuş.
Evet.
Sisteme ne kadar önem verdiğini gösteriyor ki Çağdaş Atan ligimizin şu anda en iyi sistem, yani sisteme önem veren hocaları arasında yerini alıyor.
Tam evet.
Ben hocayla beraber o koordinasyonu da yakalayacaklarını düşünüyorum. Gerçekten Alanyaspor'un savunmaya iyi bir transfer yaptığını düşünüyorum. Kolker'ın yerine ancak bu tarz bir profille doldurabilirlerdi.
Ya tamamen Kolker'ın copy paste, yani kopyası gibi bir transfer olmuş diyebiliriz.
Evet. Aynen öyle.
Çünkü
Biraz da hatta top tekniği bence Kolker'a göre iyi de olabilir. Çünkü benim videolarını izlediğim bazı maçlarına göz attım.
Gerçekten iyi, soğukkanlı bir oyuncu olduğunu görebiliyoruz. Süper Lig'de biraz daha fiziksel mücadeleler ön plana çıkıyor. O ikili mücadelelerde zaten çok daha başarılı olan bir isim. Kolker da öyleydi.
Evet.
Bu yüzden ben savunmayı gerçekten iyi kurduğunu düşünüyorum. Yaş ortalaması biraz yükseliyor ama dediğim gibi bu hedefin de yükselmesinden kaynaklanıyor.
Evet. Kesinlikle.
Başarı geldiği sürece zaten bu biraz daha tolere edilecektir.
Evet. Şimdi Zavelias'la ikili olacak Milunovic. Zavelias'ı biliyoruz. Bazen çok çok asi olabilip kartlar görebiliyor.
Kart görme potansiyeli yüksek.
Milunovic'in kişiliği nasıl?
Aslında Sırp oyuncular hem basketbolcular hem de futbolcular da biraz daha böyle temas severler, sert görünebilirler ama Milunovic benim izlediğim kadarıyla biraz daha sakin bir oyuncu. En azından Zavellas'a göre kesinlikle sakin. Onu söyleyebilirim ama bu noktada da biraz daha kendilerini dengelemesi gerekiyor. Tabii başlarında olan teknik direktör Çağdaş Atan'ın da futbolculuk dönemini hatırladığımız zaman o da bayağı biraz tatlı sertti.
Evet. Doğru.
Ama ben bunların tolere edilebileceğini düşünüyorum. Zavellas biraz daha kaptanlığın da vermiş olduğu biraz baskıyla çok daha farklı saha içerisinde reaksiyonlar verebiliyor ama Milunovic ile beraber bunu biraz daha aşabilir.
Teşekkür ediyorum yorumların için. Sevgili izleyiciler, bugün artık Milunovic ile ilgili puanlamayı Osman'a değil sizlere bıraktım. Siz 10 üzerinden kaç verirsiniz? Bekliyorum. Aynı zamanda Kolker'ın yerini doldurabilir mi? Yine aşağıya yorumları bekliyorum. Aynı zamanda kanala abone olarak, bildirimleri açarak, videomuzu beğenerek de bizlere destek olabilirsiniz. Quick Sigorta sponsorluğunda hazırlanan TransferVAR'da transferler bitmeyecek. Takipte kalın bizleri. Hoşça kalın.